Burası Sea se Pol Köprüsü İsfahan'da. Köprünün yanı başında, nehir boyunda böyle yeşillikte oturmak için alanlar var. Çok güzel yerler. Burada da aynı şekilde oturmak için yerler var. Yeşillik. Bir yanda nehir akıyor. Bu nehir Zayender Nehri. Yani İran'da su yok bilirdim böyle nehir falan. Yani çok da araştırmadım ama bu nehri görünce şaşırdım. Zagros Dağları'nın eteklerinden akıyor bu nehir. Sea se Pol Nehri bu şekilde. Şöyle arkadaşlar, isteyen ufaktan girebiliyor. Yani büyük bir nehir. Yani nüfus bu nehrin etrafında toplanmış. Bu nehrin çevresinde birkaç tane köy var. İnsanlar burada giriyorlar, oturuyorlar falan. Serin oluyor burası biraz daha. Çok güzel bir köprü ve güzel bir nehir. Yani köprünün yapısı da çok güzel. Mimarisi de çok hoşuma gitti. Burada deniz, tabii güneş vuracak pek net değil ama nehirde deniz bisikletleri kiralanabiliyor. Akıntının az olduğu yerlerde. Çok güzel bir ortam. İsfahan'da ana caddeden bir görüntü. İsfahan çok büyük bir şehir. Ama büyük olmasına rağmen trafik yok. Yani yok denecek kadar az. Ve şehrin yani caddelerinde hep böyle ağaçlar var. Yani yürüyüş yolları, bisiklet yolu bile var yani. Şehrin tasarımı çok güzel. Yani parkları var. Hani böyle sakin yerleri var. Yürüyüş yolları sakin. Yani trafik de yok. Arabalardan müzik sesi de gelmiyor zaten. İran'da müzik yasak. Yani pop ve rock müzik dinlemek yasak olduğu için. Tabii yasak olması kötü ama yani bir nevi gürültü kirliliği de yok yani.
İsfahan Tebriz'den sonra İran'da en beğendiğim şehirlerden birisi. Yani Tahran'dan, Kaşan'dan, Kum'dan iyi bir şehir arkadaşlar. Ve kültürel yönden de çok iyi. Yani Kaşan gezilir arkadaşlar, Kum gezilir. Burada yaşanabilir yani, öyle söyleyeyim. Oralar kültürel olarak daha güzel. Burada da var kültürel yerler. Lakin hani burası büyük bir şehir yani. Alışveriş merkezleri, otel için avantajınız daha fazla burada. Tebriz'e göre bir tık daha pahalı. Yemek fiyatları, içecek fiyatları, hani gıda fiyatları. Konaklama fiyatları da sanki bir tık daha pahalı. İsfahan Hacı Bridge'deyiz. Hacı Köprüsü. Çok güzel bir ortam var. Güzel de bir nehir akıyor böyle. Kenarında merdivenler falan var. Gece saat 2 olmasına rağmen çok kalabalık. Çok güzel bir atmosfer. Hacı Köprü. Şu Bendi Meydanı'nın arkadaşlar gece görünüşü. O Ali Kapı denilen yer. Bunlar sütunlar ve kapalı pazar aynı zamanda. Şurası İmam Hümeyni. İmam Hümeyni Camii. Nakşibendi Meydanı'ndaki. Şurası da Şeyh Lütfullah Camii. Böyle arkadaşlar kocaman bir meydan. Şah-ı Nakşibend Meydanı'ndaki İmam Camii'nin girişi. İmam Camii, İmam Hümeyni Camii deniyor. Burada Ali ve Hüseyin yazıyor. Arkadaşlar İran'da şehit olan eyalet komutanları, yani çok önemli komutanlar bu şekilde her yerde asılı. Olduğu gibi caminin içinde de asılı. Bakın burada hep komutanlar, tabi Hümeyni'nin resmini her yerde görüyoruz. Pardon, Hamaney.
Cami arkadaşlar. Tabi yastan dolayı siyah bir bez gelmişler içeriye. Caminin içi bu.
Sen haçta mı?
Evet.